Hindistan ve Pakistan arasında yaşanan gerilim, özellikle bu süreçte Türkiye'nin Pakistan'a olan desteği tabii uzun süre konuşuldu. Pakistan İçişleri Bakanı da A Haber'e özel açıklamalarda bulundu.
Turkey या अमेरिका के साथ नहीं बल्कि
Türkiye ve Pakistan ilişkileri öyle güçlü ki Türkiye'ye saldırı Pakistan'a, Pakistan'a saldırı Türkiye'ye saldırıdır.
Pakistan İçişleri Bakanı Talal Chaudhry A Haber'e açıklamalarda bulundu. Gündeminde Türkiye ve Pakistan ilişkileri vardı. Hindistan'la dört gün süren çatışmada Ankara'nın verdiği desteğe vurgu yaptı.
Turkey या अमेरिका के साथ नहीं बल्कि
Türkiye ve Pakistan ilişkileri öyle güçlü ki Türkiye'ye saldırı Pakistan'a, Pakistan'a saldırı Türkiye'ye saldırıdır. İlişkilerimiz yıllara dayalı. Başbakanımızın da dediği gibi iki kalp bir vücut. Gelecekte de ilişkilerimiz ticaret ve savunma alanlarında dünyayı şaşırtacak düzeyde artacaktır.
Terörle mücadele konusunda Hindistan'la işbirliğine açık olduklarını da belirtti.
हम अपनी सरज़मीन
Biz Hindistan'a da çağrı yaptık. Terör hakkında delil istedik. Asılsız yalan uydurmamalarını istedik. İstihbarat birimlerimiz bilgi temelinde işbirliğine hazır. Komşu ülkelerin toprakları da bizim topraklarımız da terör saldırısı için kullanılmamalıdır.
Başta DAEŞ olmak üzere terörün her türlüsüne karşı işbirliğinin önemine de dikkat çekti.
जिसका ना कोई मज़हब होता
Pakistan teröre karşı sorumlu bir ülke. Yalnızca Türkiye ve A B D'ye değil, tüm ülkelere karşı topraklarımızın terör amaçlı kullanılmasına karşıyız. Pakistan terör kurbanı bir ülkedir ve terörün ne din ne de bir ülke ile bağlantısı yoktur.
Türkiye'ye bir mesajı da vardı.
और इंशाअल्लाह ताला
Türk halkına mesajım, yaşasın Pakistan, Türkiye. Türkiye için canımız, kanımız ile her zaman hazırız.
ज़रा और लोग।